İnsan ruh ve cesetten meydana gelmiştir. Ve alemin de hem insanın cesedi gibi görülen kısmı hem de ruhu gibi görülmeyen batıni yönleri bulunmaktadır. İ'lem enne delil ala ennel batın a'la ve etemme şuuran ve agva hayaten ve ezyene ve a'leme ve ekmele ve ahsene ve altafa minez zahir. Ve enneme ala zahir minel hayat ve şuur vel kemal ve emthaliha innema huve taraşşuhun daifun minel batın. Burada zahir ve batını değerlendiriyor. İşte batın zahirden daha âli, daha tam, şuurca daha tam, hayat itibariyle daha kuvvetli ve daha zinetli, daha ilmin tecellileri var ve daha güzel, daha latif ve öte yandan ennema ala zahir minel hayati ve şuur vel kemal ve emthaliha, e, zahirde olan işte hayat, şuur, kemal ve benzerleri, bunlar innema huve taraşşuhun daifun minel batın. Batından teraşşuh etmiş, yani böyle zayıf bir teraşşuh. Aslı batında var, zahire bir kısmı teraşşuh etmiş. La el batın camidun meyyitun ethmera hayyen alimen. Yoksa batın böyle cansız meyyit iken böyle hay ve bilgili bir şeyi netice vermiş değildir. İşte bunun delili kevnu batnike, senin karnının olması, ekmele intizamen min beytike, senin evinden daha muntazam olması. Yani insanın içi, insanın iç organlarının dizilişi ve oradaki hücrelerin yapılanması, kasların, kanın, daha neler neler varsa hepsinin, evet evimizde bir intizam vardır ama bizim içimizdeki intizam evle kıyas edilmeyecek kadar çok daha ileri boyuttadır. Mesela sadece karaciğerin dört yüzden fazla vazifesi varmış. Ve cildüke ahsen nescen min thevbike, ve insanın cildi elbisesinden dokuma itibariyle daha güzel. Ve hafızatike, insanın hafızası etemme nakşen min kitabike, insanın kitabından nakış itibariyle daha mükemmel. Yani batındakiler zahirde görülenlerden daha mükemmel e, durumda.
Evet, insanın dıştaki cildi fazla bir şey görülmüyor ama iç kısmı ne kadar harika şeyler oraya yerleştirilmiş. Fakis ala hadhil cüz'iyat, bu cüz'i şeylere kıyas et. Alemel mülk ve alemel melekut, mülk ve melekut alemlerini ve aleme şehade ve alemel gayb ve dünya ve alemel gayb, şehadet alemiyle gayb alemini ve dünya vel ahire, dünya ile ahireti bunlara kıyas et. Yani evet, şu gördüğümüz alemde dağlar, denizler, ağaçlar, bunları görmekteyiz. Ama melekut aleminde neler neler var. E, gayb aleminde neler neler var. Feya hasreten alen nüfus. Şöyle olan nefs-i emmarelere yazıklar olsun. İnnen nefsel emmareten nazzarete bi aynil heva. Heva nazarıyla bakan nefs-i emmare. Tera görüyor. Ez-zahir, zahiri görüyor. Hayyen munisen mefruşen, hayattar, ünsiyet verici, böyle serilmiş vaziyette. Ala batının meyyitin amikin muzlimin muhiş. Yani sanki batın ölüymüş, karanlık, ürkütücüymüş. Onun üzerine serilmiş, zahiri hayattar, munis bir şekilde görüyor. Halbuki durum bunun tersi. E, batındaki ilahi, ilahi tecelliler zahirdekilerden daha harika. Ve bu Esma-i İlahiye ile irtibatlandırılarak değerlendirilecek olursa huvel evvelu vel ahiru ve zahiru vel batın. Allah hem evveldir hem ahir, hem zahirdir hem batın. Evet, biz onun zahirdeki sanat eserlerini görüyoruz ama batındaki sanat eserleri zahirde görülenlerden çok daha ileri boyutta. Ve başka bir ilem, bu da aynı konuyla alakalı. İlem ennema yetesagaru ve yetebaadu an dairetil ismi zahiril azimil vasi yetegarabu ve yetegayyedu bid dairetil ismil batın en nisbi evil hakiki. Bil ki büyük ve geniş olan zahir isminin dairesinden uzaklaşıp küçülen şeyler nisbi veya hakiki olarak batın isminin dairesine yaklaşır. Yani zahir ismi büyük ve geniş, yani daire itibariyle ondan uzaklaşıp küçülen şeyler, yani küçük varlıklar nisbi veya hakiki olarak batın isminin dairesine yaklaşır. Gökyüzündeki ayı, güneşi görüyoruz ama içimizdeki hücreleri görmüyoruz.
E, hücrelerdeki D N A'ları görmüyoruz. D N A'ları meydana getiren diyelim atomları, bir de atom altı dünyadan söz ediliyor. Oraları görmüyoruz. Bunlar batın ismiyle alakalı. Vallahu min varaihim muhit bi esmaihi. Çünkü Allah Esma-i Hüsna'sıyla onları tamamen kuşatmıştır. Zahirde olanları kuşattığı gibi batında olanları da kuşatmıştır. Fel insanu bi zihnil cüz'iyyil mahdudil mukayyedil fani fîmâ taallaga bihi yanzuru ila azametihi teala ve tedvirihi lisseyyarat havle şems feyestab'idu minhu en yeştagile bi halgı zübâbi mesele. Cüz'i mahdud mukayyet olan zihniyle alaka duyduğu şeyde fani olan insan Allah'ın azametine, güneşin etrafında seyyareleri çevirmesine bakar. Vücudu vacip olan Allah'ı şeytani bir kıyasla vücudu mümkün olan miskin mevcudata kıyas ederek mesela bir sineğin yaratılışıyla meşgul olmasını akıldan uzak görür. Li kıyasil vacip alel mümkinil miskin kıyasen şeytaniyen. Yani burada şeytani bir kıyas söz konusu. Allah azametiyle güneşin etrafında gezegenleri çeviriyor. Ama işte Allah o kadar azametiyle bir de tutup da bir sineği yaratmakla mı meşgul olacak şeklinde şeytani bir kıyas yapıyor. Bu doğru bir kıyas değil. Çünkü evet madde itibariyle güneş büyüktür ve gezegenler büyüktür ve ona, onlara nispetle sinek küçük bir şeydir. Fakat sanat itibariyle o sinekte tecelli eden sanat, o büyüklerde tecelli eden sanattan geri değildir. Femin hâzel kıyas yenşe'u zulmün azimun lil mahlukati sagira. Bu kıyastan küçük mahlukata büyük bir zulüm meydana gelir. Ve tahkirun lehum, ve onları tahkir meydana gelir. İz, çünkü mâ min şeyin illa ve yusebbihu hâliga, yani ne kadar eşya varsa bunların hepsi yaratıcısını tesbih eder. Ve la yetenezzelu li en yekune lehu rabbun gayru men sayyara dünya beytehu ve şemse siracehu ve nucume kanadilehu. Kânnehu leyse fid dünya illa zâlike şey'ül hay. Ve hiçbir şey alemde sadece kendisi varmış gibi dünyayı ona bir ev, güneşi lamba, yıldızları kandiller kılan zattan başkasını Rab edinmeye tenezzül etmez.
Yani her şey Halık'ına tesbihte bulunuyor, büyük küçük ve hiçbir şey alemde sadece kendisi varmış gibi dünyayı ona bir ev yapan. Yani şöyle, dünyada bir tek fert olarak bir kimse olsaydı, Hazreti Adem'de olduğu gibi başlangıçta, yine bu kadar büyük bir alem gerekecekti. Veya bir tek sinek olsa ona güneş lazımdı yine. Böyle olunca Allah her bir varlığa koca alemi yaratmış oluyor. Dolayısıyla her bir varlık ben Allah'tan başkasını kendime Rab edinmem. Hiçbir kim, hiç başkasının bende bir müdahalesi olamaz. Bunu söylemiş oluyor. فَلَا يَجُوزُ لِلْكَبِيرِ اَنْ يَتَكَبَّرَ عَلَى الصَّغِيرِ. Binaenaleyh büyük olanın küçük olana tekebbür etmesi caiz değildir. İzil vücut kel hak. Çünkü vücut hak gibidir. La fark beynel galil vel kesir. Az ile çok arasında bir fark yoktur. Ve kem min galilin kesir. Az olan nice şey var ki çoktur. Ve kesirin galil ve çok olan nice şey vardır ki azdır.